Sihirin hakikati var mıdır? Bu işlerle uğraşanların dini bakımdan durumları nedir?
Sihir veya büyü literatürde el çabukluğu, göz boyama ve yaldızlı sözler söyleme yoluyla gerçekleştirilen hile ve aldatma işi ya da şeytanla yakınlık kurup ondan yardım alma ve nesnelerin şeklini değiştirme iddiası şeklinde tanımlanmıştır. Sihir faaliyetlerinin dini değerleriyle bir bağlantısı olmadığı gibi bu işlerle uğraşanların genellikle ahlaki bir amaç da gözetmezler. Bu tür uğraşlardaki temel hedef çıkar sağlamaktır. Kur'an-ı Kerim'de sihir olgusuna atıfta bulunulmuş, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de sihir yapmayı yedi büyük günah arasında saymıştır. Büyücülerin her şeyi bildiği, başaramayacakları şeylerin bulunmadığı şeklindeki inançlar İslam'a aykırıdır. Bu yüzden bazı Müslüman bilginler gerçekliği bulunmayan bir aldatmaca ve safsata olduğu gerekçesiyle büyünün gerçekliğini reddetmişlerdir. Sihire maruz kalan bir kişi çare olarak Hazreti Peygamber'in önerdiği korunma yöntemleri ile yetinmeli. Cinci ve üfürükçülerin tuzağına düşmemelidir. Kendisine büyü yapıldığını sanan ruhsal problemli insanların doktor veya psikiyatri uzmanına müracaat etmeleri uygun olur.